Ama boyun eğmeyiz.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı tarafından düzenlenen Türk Gençliği Büyük Kurultayı'nda konuştu.
Milliyetçi ülkücü gençliğe iftira atanlar bilsinler ki iftirayla olmadık, iftira.
Milli mücadelede denize süpürdüklerimiz bir kez daha kıyılarımıza çıkmanın arayışı ve amacındadır, diyen Bahçeli sözlerine şöyle devam etti.
Bunlar Türkiye düşmanlarının üniversitelere sızdırmaya çalıştıkları nöbetçi ve niyeti karanlık taşeronlardır. Bize kimse haktan, hukuktan, adaletten, eğitim özgürlüğünden, ondan bundan bahsetmesin. Biz kimin neye hizmet ettiğini, ederini, alçak emellerini gayet iyi biliyoruz. Öğrencilerimizin haklı talepleri, meşru beklentileri, yurt, barınma ve günlük maişet kaygıları makul ve mantıklı ihtiyaçların seslendirilmesidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti temel insani istekleri karşılamakla mükelleftir. Kaldı ki yapılan da budur. Ancak yurt diyerek banklarda yatmak da neyin nesidir? Üstelik bu reziller terör örgütü bağlantılıdır. Bunlar genç veya öğrenci değil, ajan provokatörlerdir. Gezi Parkı olaylarında iç isyana kalkışan bunlardır. altı sekiz Ekim olaylarında Türkiye'yi karıştırmak isteyen bunlardır. Terör örgütlerinin hücrevlerinde kanlı eylem planları yapan bunlardır. Duvarlara zulüm bin dört yüz elli üçte başladı yazan soysuzlar bunlardır. P K K'nın, D H K P C'nin, M L K P'nin tasması boğazlarına geçen bunlardır. Kopuklar, kaçaklar, çapulcular, öğrenci falan değil, düpedüz şehir eşkıyasıdır. Grup kürsüsüne C H P ve H D P iltisaklı kebapçıyı çıkarıp sözüm ona bize nazire yapan H D P'li bölücü kebapçıların gönlünü almak, gözüne girmek için bir zamanlar metiyeler düzdüğü partisini taşlayan ekmeksizler, erdemsizler, haydi çıkın da bir eşkıyayı kürsülerde konuşturun.
Yetmez ama evet diyorsanız haydi irtibat halinde olduğunuz FETÖ'cülere, P K K'lılara da mikrofon verin. Nasıl olsa öğrenci kisveli ajanlara göğsünüzü gere gere arka çıkıyorsunuz. Hatta bir ara ülkü ocaklarına haydut diyecek kadar alçalabiliyor, acınacak hallere düşüyordunuz. Gavurun kılıcını sallayıp haçlı beşiğinde sallanmak, terör örgütlerinin arka bahçesi, Türk düşmanlarının figüranı olmak, hiç kimseyi iyi, hiç kimseyi demokrat, hiç kimseyi de yerli ve milli yapmaz. Yapsa yapsa işbirlikçi yapar, kötü yapar, melanetin seyisi yapar.